Merhaba arkadaşlar, ismim Fatih Keskin, fizik öğretmeniyim. Çap Yayınları 12. sınıf fizik fasiküllerinde birinci fasikül içerisindeki düzgün çembersel hareket konusunu anlatmıştık. Şimdi ikinci bölümde dönerek öteleme hareketi, açısal momentum, kütle çekim kuvveti ve Kepler kanunlarını anlatacağız. İlk etapta dönerek öteleme hareketiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi 9. sınıftaki fizik bilgilerimizi bir hatırlayalım. 3 çeşit hareketten bahsetmiştik. Birincisi öteleme hareketi, ikincisi dönme hareketi, üçüncüsü titreşim hareketi. Şimdi biz burada öteleme ve dönme hareketi ile ilgileneceğiz arkadaşlar. Cisimler iki türlü hareket yapabilirler demişiz. Bunlar öteleme ve dönme hareketidir. Bir cismin kütle merkezinin bir noktadan başka bir noktaya belirli bir doğrultu ve yönde yer değiştirmesine öteleme hareketi denir. Şekilde görüyoruz. Şekildeki vatandaş önündeki cismi sürükleyerek A noktasından B noktasına doğru öteleme hareketi yapıyor. Ve kütle merkezi de arkadaşlar, cismin kütle merkezinin şurada olduğunu düşünürsek gördüğünüz gibi belirli doğrultuda hareket ediyor arkadaşlar. Kütle merkezi burada sadece yer değiştirme hareketi yapıyor. Daha doğrusu öteleme hareketi yapıyor. O yüzden biz bu harekete öteleme hareketi diyoruz. Şimdi dönme hareketinden bahsedecek olursak bir katı cismin kütle merkezinin yeri değişmeksizin sabit eksen etrafında yaptığı dolanıma dönme hareketi denir. Evet, dünya örneğinde gördüğünüz gibi dünyanın kütle merkezinin şu noktada olduğunu düşünürsek dünya sabit ve açısal hızla dönerken sadece dönüş hareketi yapıyor. Kütle merkezi arkadaşlar yer değiştirmiyor gördüğünüz gibi. İşte biz bu harekete sadece dönme hareketi diyoruz. Dönme hareketine şöyle bir örnek de verebiliriz bakın. İşte bir makaranın ucuna bir cismi bağlayalım ve cismi serbest bırakalım. Cisim arkadaşlar aşağıya doğru düşerken makarayı da döndürecektir. Burada makara sadece merkezi etrafında döndüğü için dönme hareketi yapacaktır. Fakat cisim arkadaşlar öteleme hareketi yapacaktır. Şimdi hem dönme hem de öteleme hareketinin birlikte olduğu duruma bakalım. Şekilde gördüğünüz gibi bisiklet yolda ilerlerken arkadaşlar, örneğin sağa doğru öteleme hareketi yaparken aynı zamanda bisiklet tekerlekleri dönme hareketi yapıyor. Yani tekerlekler burada hem dönme hem de öteleme hareketini birlikte yapmış oluyor.
Evet, şimdi biraz daha işin teknik kısmına bakacak olursak. Şekildeki gibi dönerek ilerleyen tekerleğin KLM noktalarında hem öteleme hem de dönmesinden dolayı hızları vardır. O noktasında dönme olmadığı için O noktası sadece öteleme hızına sahiptir. Evet arkadaşlar, tekerleğin merkezi sadece öteleme hızı yapıyor, öteleme hareketi yapıyor. Ama K, L, M noktalarına baktığımızda K, L, M noktaları burada arkadaşlar hem dönüş hareketi hem de öteleme hareketi yapmış oluyor. Fakat K, L, M, O noktaları eşit sürelerde eşit yollar aldıkları için, yani tekerlek bir tam tur döndüğünde her nokta 2 pi r kadar yol aldığı için K, L, M, O noktalarının öteleme hızları birbirine eşittir. Ve burada hızlarını hesaplarken işte yine aynı şekilde çizgisel hızı hesapladığımız gibi tekerleğin çevresini aradan geçen zamana böldüğümüzde K, L, M, O noktalarının öteleme hızlarını hesaplamış oluruz. Tekerlek dönerek ilerlediğinden tekerlek üzerindeki noktaların öteleme hızı ile birlikte dönme hızı da vardır. Ve fakat her noktada dönerken aynı sürelerde aynı yolları almazlar. En dıştaki noktalar daha çok yol aldığından hızları daha büyüktür. Şimdi burada bu kısmı şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Şimdi K noktasının hem sağ tarafa doğru öteleme hızı var. Önce öteleme hızlarını bir yazalım bakın. L noktasında yine aynı şekilde sağ tarafa doğru öteleme hızı var. M noktasında sağ tarafa doğru öteleme hızı var. Şimdi dönüş hızlarını gösterecek olursak arkadaşlar, dönüş hızları K noktası sağa doğru dönüyor. VD hızıyla döndü. L noktası aşağıya doğru VD hızıyla döndü. M noktası da sola doğru VD hızıyla döndü. Şimdi biz burada çok rahat bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Tekerlek yüzeyden arkadaşlar dönüş hızının büyüklüğü ile öteleme hızının büyüklüğü birbirine eşittir arkadaşlar. Şöyle mutlak değer içerisinde gösterelim, vektörel ifade olduğu için. Dönüş ve öteleme hızları birbirine eşittir yüzeyden. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bu noktaların yere göre hızlarından bahsedelim. Ve yere göre hızlarını bulurken dönüş hızıyla öteleme hızının bileşkesini almamız gerekiyor. Bakın burada cismin, noktanın yere göre hızını bulurken dönme artı öteleme hızı diyoruz.
Bundan önce şu noktadan bahsedelim yine. Unuttuk burayı. Dönme hızı yarıçap vektörüne daima diktir. Öteleme hızı ise yer değiştirme yönündedir. Dönme hızı arkadaşlar yarıçap vektörüne diktir derken şunu kastediyoruz. Bakın burada bir yarıçap vektörü çizecek olursak dönüş hızıyla yarıçap vektörü birbirine dik oldu. Yine aynı şekilde şuradan yarıçap vektörü çizersek L noktasına yine dönüş hızıyla <clears throat> yarıçap vektörü birbirine dik. Şuradan çizdiğimizde yine yarıçap vektörü ile dönme hızı birbirine dik oldu, görüyorsunuz. Şimdi dediğimiz gibi noktanın yere göre hızını hesaplarken dönüş hızıyla öteleme hızının bileşkesini almamız gerekiyor. Şimdi burada baktığımızda bakın K noktasında arkadaşlar tekerlek örneğin V hızıyla ötelerse K noktası burada dönme hızı da V olacaktır. Öteleme hızı da V olacaktır. Haliyle K noktasının arkadaşlar bileşke hızı, K noktasının bileşke hızı, evet şöyle yazalım. K noktasının bileşke hızı, evet VK eşittir V artı V'den 2V olacaktır. Aynı yönlü iki vektörün toplamı oldu. 2V kadar oldu. Şimdi gelelim L noktasına arkadaşlar. L noktasında dönüş hızı sağ tarafa doğru V, öteleme hızı sağ tarafa doğru V, dönüş hızı aşağı doğru V olduğu için ve aralarında bunların 90 derece var. İkisinin bileşkesi arkadaşlar şu şekilde olacak ve L noktasının yere göre hızı V kök 2 olacaktır. M noktasına baktığımızda öteleme hızı sağ tarafa doğru V iken dönme hızı sola doğru V olacak. Zıt yönlü iki vektörün bileşkesi sıfırdır. Haliyle M noktasının yere göre hızı burada sıfır olacak arkadaşlar. Evet, yani noktaların yere göre hızını tespit ederken dönüş hızıyla öteleme hızının bileşkesini alıyoruz. Evet, burada KLM noktaların çizgisel hızlarının büyüklüğü ve cismin öteleme hızının büyüklüğü V olsun demişiz. KLM O noktaların hızlarının büyüklüğü aşağıdaki gibi olur demişiz. Evet, gördüğünüz gibi K noktasının yere göre hızı, öteleme, dönme, V, V toplam 2V oldu. L noktası gördüğünüz gibi V kök 2 oldu. M noktasının yere göre anlık hızı 0 oldu. O noktasının da sadece O noktası öteleme hareketi yaptığı için 1V oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Konu kavrama sorularıyla devam edelim. Birinci soruda şekildeki O merkezli tekerlek ok yönünde dönerek ilerlemektedir. K, L, M, O noktalarının öteleme hızları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Öteleme hızları ile ilgili şunu demiştik. Tekerlek hareket ederken tüm noktaların öteleme hızı aynı yönde aynı büyüklüktedir demiştik. Bakın tekerlek sağ tarafa doğru ilerlediği için hepsinin tüm noktaların öteleme hızı sağa doğru V oldu. Böylece A şıkkını bu şekilde halletmiş olduk. Yani hepsi birbirine eşit. K, L, M, O noktalarının dönme hızları arasındaki ilişkiyi sormuş. Arkadaşlar O noktasının dönüş hızı sıfırdır. Şöyle yazıyorum. VD eşittir 0. Aynı zamanda K noktasının dönüş hızı tekerlek yüzeyinde dönüş hızıyla öteleme hızı birbirine eşit demiştik. K noktasındaki dönüş hızı sağa doğru V. L noktasındaki dönüş hızı aşağıya doğru V oldu. M noktasındaki dönüş hızı sola doğru V oldu arkadaşlar. Evet, B şıkkını da bu şekilde hallettikten sonra K, L, M, O noktalarının yere göre hızları demiş. Aslında demin de çözmüştük. K noktasının bileşke hızı 2V. L noktasının arkadaşlar bileşke hızı aralarında 90 derece olduğu için V ile V'nin bileşkesi V kök 2. Evet, M noktasının arkadaşlar yere göre anlık hızı bileşke hız sıfırdır görüyorsunuz. O noktasının sadece ve sadece öteleme hızı olduğu için hızı yere göre anlık hızı 1V olacaktır. Evet. Devam edelim ikinci soruyla. Şekildeki O merkezli 2R yarıçaplı tekerlek ok yönünde dönerek ilerlemektedir. OKL noktalarının öteleme hızlarını sormuş. Arkadaşlar tekrarlıyoruz. Öteleme hızı her noktada aynı yönde aynı büyüklüktedir. K noktasının, O noktasının ve L noktasının öteleme hızları V diyelim. Hepsi birbirine eşittir gördüğünüz gibi. Şimdi A şıkkını böyle söyledik. B şıkkına bakalım. OKL noktalarının dönme hızları arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi arkadaşlar O noktasının dönüş hızı sıfırdır. Çünkü O noktası tekerleğin merkezi. Evet, gelelim önce L noktasını söyleyelim arkadaşlar. L noktası 2R yarıçaplı yörüngede V hızıyla dönsün.
Arkadaşlar burada dönüş hızı aynı zamanda çizgisel hız diyebiliriz. Çizgisel hızda çizgisel hızın denklemini hatırlayacak olursak çizgisel hızın denklemi 2 pi r bölü periyot idi. Şu kısımların aynı olduğunu düşünürsek çizgisel hız direkt yarıçapla doğru orantılıdır. Haliyle 2R yarıçaplı yörüngede dönüş hızının V olduğunu söylersek R yarıçaplı yörüngede dönüş hızının V bölü 2 olduğunu söylememiz gerekir. Haliyle K noktasının dönüş hızı V bölü 2, L noktasının 1V olacaktır. Gelelim C şıkkına. OKL noktalarının yere göre hızları arasındaki ilişkiyi sormuş. Arkadaşlar O noktasının yere göre hızı yine 1V. L noktasının yere göre hızı arkadaşlar V kök 2, V kök 2 olacaktır. K noktasının yere göre hızına baktığımızda da şimdi V bölü 2 ile V'nin bileşkesi olacağı için K noktasının yere göre hızı V kök 2'den küçük olacaktır. Sıralama yaptığımızda L noktası büyüktür, K noktası büyüktür, O noktası olacaktır. Evet. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda yarıçapı 3 cm olan tekerlek 60 cm bölü saniye hızla dönerek ilerlemektedir. Buna göre tekerlek üzerindeki K noktasının yere göre anlık hızını sormuş. Evet, şu üst noktayı sormuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekerleğin öteleme hızının da 60 olduğunu söylüyor bize. Şimdi K noktasında iki tür hızdan bahsettik. Bir öteleme hızından bahsettik. Bir de dönüş hızından bahsettik. Arkadaşlar tekerlek yüzeyinde dönüş hızıyla öteleme hızının büyüklüğünün aynı olduğunu söylemiştik. Öteleme hızı 60 metre bölü saniye ise dönme hızı da 60 metre bölü saniye olacaktır. İkisinin bileşkesi arkadaşlar 120 metre bölü saniye olacaktır. Evet, devam edelim dördüncü soruya. Şekildeki tekerlek V öteleme hızıyla yuvarlanma hareketi yapıyor. KLM noktalarının yere göre anlık hızlarının büyüklüklerini sormuş. Yine arkadaşlar yere göre hızı sorduğunda bileşke hızı bulmamız gerekiyor. Tekerlek sola doğru hareket ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi tek tek çizelim. K noktasından başlayalım. K noktası sola doğru V hızıyla giderken aynı zamanda V hızıyla dönüş hareketi yapacağı için K noktasının yere göre hızı 2V olacaktır. Gelelim L noktasına. L noktası yukarıya doğru dönüş hareketi yapıyor. Sola doğru öteleme hareketi yapıyor. Öteleme hızı ile dönme hızı tekerlek yüzeyinde birbirine eşit demiştik. L noktasının bileşke hızı V kök 2 oldu. Arkadaşlar gelelim M noktasına. Şimdi M noktasının şu şekilde dönüş hızı olacaktır. Sola doğru da öteleme hızı olacaktır. Şimdi burada açıları hesaplayacak olursak, şimdi şuradan arkadaşlar şuradan bir yatay çizdiğimizde şu açının 30 derece olduğunu, şuranın 90 derece olduğunu görürüz. Yine aynı şekilde şöyle şuradaki açının yine 30, şuradaki açının 90 derece olduğunu gördük. Yani burada iki hız vektörü arasındaki açı 120 derecedir. Haliyle ikisinin bileşkesi iki eşit vektörün arasındaki açı 120 derece ise bileşke 1V olacaktır. Yani kendisine bir tanesine eşit olacaktır. Haliyle M noktasının hızı da 1V'ye eşit olacaktır. Evet, <clears throat> devam edelim 5. soruyla. Şekildeki V hızıyla yuvarlanan tekerlek üzerindeki K noktasının yere göre hızı kaç V'dir diyor. Tekerlek gördüğümüz gibi sağ tarafa doğru V hızıyla yuvarlanıyormuş. Hem dönüş hem öteleme hareketi yapıyormuş. Şimdi biz şöyle yapalım yine arkadaşlar. Tekerlek yüzeyinden bahsedelim. Mesela tekerlek yüzeyindeki nokta V hızıyla dönerken V hızıyla öteleme hareketi yapıyor. Şuralara R, R dersek yine bakın 2R yarıçaplı yörüngede dönüş hızı 1V'ye eşitse R yarıçaplı yörüngede arkadaşlar dönüş hızı V bölü 2 olacaktır. Ama öteleme hızı yine sağ tarafa doğru 1V olacaktır. Haliyle V ile V kök V bölü 2'nin bileşkesini alacağız ve K noktasının yere göre anlık hızını hesaplayacağız. Onu da şöyle yapalım arkadaşlar. Karekök içerisinde V bölü 2'nin karesi artı V'nin karesi şeklinde yazalım. VK eşittir karekök içerisinde V bölü 2'nin karesi V kare bölü 4 artı V kare oldu. Buradan karekök içerisinde 5V kare bölü 4 oldu. Bunu da kök dışına aldığımızda arkadaşlar sonuç ne çıkıyor? Şuraya yazalım onu da. Kök 5 çarpı V bölü 2 oldu. Yani kök 5V bölü 2 olmuş oldu. 5. sorunun cevabı arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi ok yönünde dönerek ilerleyen O merkezli çember konumun şekildeki çember şekildeki konumdayken K, L, M, N noktalarının yere göre hızlarının büyüklükleri VK, VL, VM, VN demiş. Şimdi buna göre bunların arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Örneğin diyor ki K'nın hızı, K noktasının hızı N noktasının iki katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar önce tek tek bir hızları bir gösterelim. Şimdi K noktasının şu şekilde öteleme hızı var ve M noktasının yine aynı şekilde şu şekilde öteleme hızı var ve L noktasının yine öteleme hızı V, N noktasının öteleme hızı V. Şimdi gelelim dönüş hızlarına arkadaşlar. Dönüş hızı L noktasının dönüş hızı şu şekilde olacak. Yine K noktasının dönüş hızı şu şekilde olacak. Tekerlek yüzeyinde dönüş hızı ile öteleme hızı birbirine eşittir demiştik. M noktasının dönüş hızı bu şekilde. N noktasının dönüş hızı da bu şekilde olacaktır. Haliyle burada N noktasının dönüş hızı arkadaşlar sıfırdır. Pardon, yere göre hızı sıfırdır. Ama K noktasının yere göre hızı 2V'dir. Haliyle K noktasının yere göre hızı N noktasının iki katı değildir. Birinci ifade yanlıştır. K ve L noktalarının hızlarının birbirine eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar K noktasında bileşke 2V çıkarken L noktasında bileşke 2V değildir. Arada bir açı olduğu için 2V'den daha küçüktür. O yüzden bu da yanlıştır. L noktasının yere göre hızı M noktasının yere göre hızından büyüktür diyor. Evet, şimdi burada L noktasının yere göre hızını hesaplarken şuradaki bileşkeyi hesaplayacağız. M noktasını hesaplarken şuradaki bileşkeyi hesaplayacağız. Biz biliyoruz ki iki vektörün arasındaki açı büyüdükçe bileşkesi küçülür. Haliyle M noktasının yere göre hızı daha küçük olacaktır. Çünkü burada bileşke daha küçük çıkacaktır. Ve L'deki yere göre hız M noktasındaki yere göre hızdan daha fazla olacaktır. Aslında şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Tekerlek yüzeyinde tekerleğin en üst noktasından alt tarafa doğru inerken, en üst noktasından alt tarafa doğru inerken, örneğin K noktası, işte L noktası, M noktası dersek, yukarıdan aşağıya doğru geldiğimizde hızın küçüldüğünü görüyoruz. Yani biz burada çok rahat bir biçimde K'nın hızı yere göre hızı büyüktür, L'nin yere göre hızı büyüktür, M'nin yere göre hızı diyebiliriz. Mesela burada L noktasının hizasında bir N noktası olduğunu düşünelim. L ve N noktalarının arkadaşlar yere göre hızları birbirine eşittir.
Yani aynı seviyede yere göre hız büyüklükleri aynıdır diyebiliriz. Ama yönleri farklı olacaktır. Örneğin tekerlek bu şekilde dönüyorsa L noktasının dönüş hızı böyle, N noktasının dönüş hızı böyle olacaktır. Burada öteleme hızlarını da eklersek L noktasının yere göre hız vektörü bu tarafa doğru, N'nin yere göre hız vektörü bu tarafa doğru olacak. Haliyle L ve N'nin ancak büyüklüklerinin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Ve tekerleğin üst noktasından aşağı doğru inerken de hızın küçüldüğünü zaten görebiliyoruz daha önceki hesaplamalarımızdan da. Haliyle sıralama yaparsak K, L, M şeklinde yapabiliyoruz. Evet, gelelim <clears throat> 7. soruya. Yarıçapı 2 metre olan O merkezli tekerlek ok yönünde 4 saniyede 6 tur dönerek ilerlemektedir. Tekerlek şekildeki konumdan geçerken K noktasının anlık hızı ve L noktasının anlık hızını sormuş bize. Arkadaşlar şimdi 4 saniyede 6 tur dönüyorsa bu tekerlek 1 saniyede 3 bölü 2 tur dönüyordur. Saniyedeki tur sayısı frekans idi. Biz şu anda tekerleğin frekansını hesaplıyoruz. Evet, frekans 3 bölü 2 oldu arkadaşlar. Aynı zamanda frekansın birimi saniye üzeri eksi 1'dir. Ve hızı hesaplayalım. Çizgisel hız veya tekerleğin öteleme hızı da aynı zamanda hesaplanabiliyor buradan. 2 pi r çarpı frekans diyelim. Buradan 2 çarpı 3 çarpı yarıçap yerine 2 yazdım. Frekans yerine 3 bölü 2 yazdım. Arkadaşlar 18 metre bölü saniye geldi. Şimdi K noktasının hem öteleme hem dönüş hızı olduğu için 18 metre bölü saniye öteleme, 18 metre bölü saniye dönme. K noktasının hızı arkadaşlar 36 oldu. Gelelim L noktasına. L noktasında öteleme hızı sağa doğru 18, aşağı doğru dönüş hızı 18. İkisinin bileşkesi arkadaşlar L noktasının arada 90 derece olduğu için 18 kök 2 oldu. Evet, 7. soruyu da bu şekilde hesaplamış olduk. Şimdi gelelim 8. soruya. O1, O2 merkezli kasnaklar bir kayışla birbirine şekildeki bağlanmıştır. Kasnaklar döndürüldüğünde KLM noktalarının hızlarını sormuş. Arkadaşlar kasnaklar burada merkezler etrafında döndüğü için sadece burada dönüş hareketinden bahsedebiliriz. Burada öteleme hareketinden bahsedemeyiz.
Şimdi hızlarla ilgili, bu kasnaklarla ilgili daha önce çembersel hareket konusunda çok örnek yapmıştık. Şimdi tekrar bir hatırlatalım. Şimdi arkadaşlar hızlarla ilgili şunu söylemiştik. Önce tur sayılarını bulup, örneğin bu kasnak bir tur attığında 2R yarıçaplı kasnak 1 bölü 2 tur atacaktır. Saniyedeki tur sayısı bize frekansı veriyordu arkadaşlar. Bunun frekansı F ise bununki F bölü 2. Şimdi çizgisel hıza baktığımızda çizgisel hız 2 pi r çarpı frekans idi. Şimdi K noktası için çizgisel hızını hesaplayacak olursak 2 pi r çarpı F. Tekerlek yüzeyinin, kasnak yüzeyinin M noktasının çizgisel hızını hesaplayacak olursak 2 pi çarpı 2R çarpı F bölü 2. Böylece biz buradan arkadaşlar K noktasının dönme hızı, yani çizgisel hızıyla M noktasının çizgisel hızını eşit bulduk. Zaten daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Aynı çizgi üzerindeki noktaların dönüş hızları birbirine eşittir demiştik. Yani şu mavi çizgi üzerindeki tüm noktaların dönüş hızları birbirine eşit olacaktır. Haliyle K noktası V hızıyla dönüyorsa M noktası da V hızıyla dönecek. Dönüş hızı yarıçapa bağlı olduğu için L noktası da arkadaşlar V bölü 2 hızıyla dönecek. Çünkü 2R yarıçaplı V ile dönüyor, R yarıçaplı V bölü 2 ile dönecektir. Ve karşılaştırmayı yapacak olursak K eşittir M büyüktür L oldu. Evet, gelelim arkadaşlar 9. soruya. 9. soruda yarıçapı 4 metre olan O merkezli tekerlek ok yönünde dönerek ilerlemektedir. O noktasının hızı 12 metre bölü saniye olduğuna göre K noktasının yere göre anlık hızını sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bize zaten tekerleğin öteleme hızının 12 olduğunu söylemiş. Biz şimdi K noktasında hız vektörlerini gösterelim. Bakın K noktasında arkadaşlar şöyle sağ tarafa doğru, sağ tarafa doğru, sağa doğru şöyle bir öteleme hızı var. Aynı zamanda tekerlek yüzeyinde şu şekilde bir dönüş hızı var. Ve tekerlek yüzeyinde dönme hızıyla öteleme hızı birbirine eşit demiştik hatırlarsanız. Şimdi burada haliyle K noktası için sağ tarafa doğru 12 metre bölü saniye öteleme hızı, yine aynı şekilde 12 metre bölü saniye dönüş hızı olacaktır. Şimdi buradan şöyle bir yatay eksen çizip açıları hesaplayalım. Şuradaki açı 60 derece. İç ters açılardan şurası da 60 derece olacaktır. İki tane hız vektörü arasındaki açının 12 olduğunu gördük. Arkadaşlar ikisinin bileşkesi Şu şekilde çizdim bileşkeyi. İki eşit vektörün arasında 60 derecelik açı varsa bileşke vektörlerden birinin kök 3 katıydı. Haliyle cevap burada 12 kök 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece kavrama sorularını da bitirmiş olduk. Dönme ve öteleme hareketi konusunu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.